Merhaba arkadaşlar, insanlığın ilk dönemleri konusuyla karşınızdayım. Şimdi bu derste ne öğreneceğiz? Bu derste arkadaşlar böyle yerleşik hayata geçmeden önce neler yapıyorduk? Yerleşik hayata geçmeye başladıktan sonra hayatımızda ne gibi değişiklikler oldu? Ve madeni kullanınca yine insanlığın hayatında neler değişti, bunlara bakacağız. Ama şunu unutmayın, bu dersten sonra da neye başlıyoruz? İlk çağdaki uygarlıklara. Mezopotamya'da, Anadolu'da, Mısır'da nasıl uygarlıklar vardı ve neler icat etmişlerdi? Bir sonraki derste de ona bakacağız. Bu ders işte bu insanlığın ilk devletleri kurmasının öncesindeki serüveni işlenecek. Burayla ilgili sorular geliyor. Yani A Y T'de özellikle geliyor. T Y T'de de aralara bununla ilgili yorum sorusu sorar, karşınıza çıkar. Dikkat edin derim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. İki tane kavramımız var. İnsanlık göçebe yaşam ve daha sonra yerleşik yaşam gibi hayat tarzlarına sahip olmuş. Göçebe yaşam dediğimiz zaman şunu bileceğiz. Şimdi birazdan göstereceğim ama tarih öncesi dönem aslında yazı öncesi dönemdir ve insanlık ilk olarak avcılık ve toplayıcılıkla uğraşmıştır. Bu yüzden de sürekli arkadaşlar yeni avlar bulabilmek için ne yapacaktır? Göçebe yaşayacaktır. Farklı yerlere göç edecektir. Bu sebeple insanoğlu evet besin için sürekli yer değiştirecek, mağaralarda veya kaya sığınaklarında hayat sürecektir. Tamam. Daha sonra ne olacak? İnsanlık arkadaşlar, tabi bunu birazdan işleyeceğiz. İklim elverişli hale gelecek, buzullar eriyecek ve insanlar kendilerini ne yapacaklar? Yabani buğdayları, çavdarları, arpa gibi tahılları da ıslah ettikleri için tarım yapar halde bulacaklar. O yüzden arkadaşlar insanoğlu üretime geçince artık avcılık ve toplayıcılıktan çıkıyor. Yani tüketicilikten üreticiliğe geçiyor. Yerleşik hayatta artık insanoğlunun neyi var? Bir uğraşı var. Kendi ürününü, kendi yiyeceğini üretebilecek hale gelecek. Şimdi bunların bilgisini verdikten sonra dersimize başlayalım. O göçebe hayat tarzıyla aslında tekrardan başlayalım. Ha burada kısa bilgilerimiz var. İşte Urfa ve Diyarbakır'da buğday tarımının başlamış olması. Özellikle bakın emmer evcil buğdayı bulunuyor ve tahılın anavatanın Anadolu olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu önemli bir durumdur. Tabii besin kaynakları çeşitlilik artınca da nüfus artacak. Öyle değil mi? İnsanlar geçinebildikleri kadar nüfuslarının fazla olacaklar. Onu göreceğiz. Başka ve mağara yaşamından çıkıp belli bir kısmı toprağa gömülü ve yuvarlak planlı kulübe biçiminde barınaklar yapacaklar. İşte şu anda aslında bir spoiler veriyorum.
Yani ilerleyen süreçte insanoğlunun hayatı nasıl olacak? Buna bakacağız. Daha sonra da arkadaşlar dikdörtgen bir salondan oluşan megaron tipi evler yapacak insanoğlu. Bunu da görmüş olacağız. İlk araçları arkadaşlar insanoğlunun çakmak taşıdır. Obsidyendir ki obsidyen doğada bulunur. Cam gibidir, önemli bir değerli bir taştır. Buna şekil verecek. Orta taşta özellikle mikrolitle beraber buna şekil vererek genel böyle kesici ve delici alet yapacaklar. Ve yine öğütme taşları ve dibekler bu anlamda insanların ilk araçları, ilk gereçleri olacak. Bakın bunlara sorularda alet diye rastlarsanız aman ha çekinmeyin, doğrudur. Alet diyeceğiz bunlara. Hani biz böyle alet deyince böyle işte elektrikle çalışan, pille çalışan şeyler düşünüyoruz ama hayır. Bu da alettir arkadaşlar. Bunlar da olacaktır. Tamam. Şimdi şöyle bir ana bilgi verip konumuza yavaş yavaş giriş yapacağım. Arkadaşlar geçen ders gördük. Sıfır yılı neydi bizim için? Hazreti İsa'nın doğumu kabul edilir. Yani miladi takvimde nedir bu? Milattır arkadaşlar. Bir başlangıç. İşte Hazreti İsa'nın doğumundan önce biz milattan önce dedik ve doğum sonrasındaki tarihe de milattan sonra dedik ki biz şu anda dolayısıyla milattan sonra da yaşıyoruz. Şimdi sıfır yılının, bakın buraya çok dikkat edin. Şu sıfır yılı komple arkadaşlar nedir? Milattan öncedir. Ama lütfen dikkat. Sıfır yılının her yeri tarih öncesi değildir. Tarih öncesi bakın nerede başlıyor? Bakın şu sıfır yılı buralara kadar geliyor geliyor. Ama bakın tarih öncesi dediğim yer şuradan başlıyor. Bunun içinde taş ve maden devri var. Burada ne icat ediliyor? Evet, bakın yazı icat edilince artık şurada tarihi çağlar başladı. Yazının icadından önceki döneme de tarih öncesi diyoruz. Lütfen not alın. Arkadaşlar sorularda bu ifadeyi görüyorsanız, tarih öncesi ifadesini görüyorsanız oraya ne yazacaksınız? Yazı yok. Bu ne işimize yarayacak hocam? Ya düşünün. Şimdi geçen derste ne gördük? Paleografya eski yazı bilimiydi. Doğru mu? E şimdi ben tarih öncesi dönemde, yani şuralarda yazı yok ya. E yazı öncesinde paleografyadan yararlanabilir miyim? Hayır. Çünkü yazı yok. Anlatabildim mi? Buralarda bu soruyu yapmanıza yarayacak bu. Tarih öncesi gördüğünüz zaman yazı yok yazın. Ben emin olun en böyle üst derecelerde böyle netler yapan, güzel dereceler elde eden öğrencilerin bile sırf bunu bazen yazmadıkları için soru kaçırdıklarını gördüm. Yazın ya. Yani ne demişler? Alim unutur, kalem unutmaz. Geldiği gibi arkadaşlar hemen yazın şunu şöyle şöyle. Tarih öncesi yazı yok. Yaz gitsin.
Yani üç dört saniyeni almayacak ya. Bundan çekiniyoruz. Yapmayın. Şimdi bizim bu derste işleyeceğimiz yer arkadaşlar şurası. Yazının icadından önceki tarihi öncesi dönemler. Prehistorya, prehistorya da deniyor buna. Tamam mı? Şimdi bu döneme bakacağız. Şimdi buna bir kabaca şöyle bir bakalım. Şimdi bakın taş devri dedik. Tamam mı? Arada bir kalkolitik devir var. Çok soru gelmez oradan. üç maden devri. Aa bir dakika. Birine taş, birine maden dedi. O zaman ben isimlendirmeyi neye göre yaptım? Bakın kullanılan araç ve gerecin özelliği, niteliğine göre yaptım. Yani neyi kullanıyorsam onu yazdım arkadaşlar. Neyi kullanıyorsam onun adını verdim. Taştan alet yapıyorsam taş devri, madenden alet yapıyorsam maden devri. Çok kolay değil mi? Sordu Ö S Y M çünkü. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Şimdi taş devrini kendi içinde üçe ayırıyoruz. Bir, arkadaşlar kaba taş devri, yontma taş devri, cilalı taş devri. Ezbere gerek yok. Önce eskisi yapılır, sonra orta yapılır, sonra yeni olur. Yani bunun başka bir adlandırması olamaz ki. Eski, orta, yeni. Yani eski olan kabadır. Orta taşta yontarsın kaba olanı. Kaba olanı yontup cilalıya çevirdin. O da yeni taş dönemi oldu. Hatta geçen dersten yine hatırlayalım. Şu an yazdıklarımın kalkolitikle alakası yok. Taş devrinden örnek veriyorum. Bakın kaba olan eskidir dedim değil mi? Eski yazı bilimi neydi? Paleografya. Eski için ne lazım o zaman? Paleo lazım. Arkadaşlar taş da litik demek. Bu bitişiktir, ben ayrı yazacağım. Paleolitik o zaman eski taş. Orta nedir arkadaşlar? Şöyle düşünelim. Fırat ile Dicle ortasına ne diyoruz? Mezopotamya. Potamos çünkü nehir demek. O zaman ben buraya ne yazacağım? Mezo orta, litikte taş. Var mı ezbere ihtiyaç? Yok. İngilizce'de yeni nedir? New. O zaman ben buraya ne yazacağım? New'den neo. E taştı, litik. O zaman ne oldu? Yeni taşın da diğer adının neolitik olduğunu gördüm. Bakın ezbere hiç, hiç ihtiyaç yok. Sıralamayı kafada koyun. Kaba, yontulur, cilalanır. Eski, orta, yeni e zaten. E, o zaman karşılığına bunun işte neo, paleolitik, mezolitik, neolitik isimlerini koymak kalıyor. Tamam. Şimdi özelliklerine tek tek bakacağız. Arkadaşlarım burada da bir geçiş dönemi olan kalkolitik var. Nedir o? İşte bu cilalı ile bakır devri arasında ikisinin de özelliklerinin görülebileceği bir dönem kalkolitik. Maden devrine bakalım. Bakır, tunç, demir. Bizim için çok önemli bu. Yani arkadaşlar bakır en kolay, en çok bulunan. Daha sonra tunçla bakırla kalayın karışımı tunç var ve en sonunda demir madeni var. Konuşacağız birazdan bunları. Sıralamasını bilin. Ama bir şey söyleyeceğim.
Şimdiden söyleyeyim. Normalde bunların sırasıyla yaşanma zorunluluğu yok ha. Hiç yok. Yani bir topluluk Kabataş devrini yaşıyor ya. Gidip cilalı taş devrinden bir toplulukla savaşırsa, onlardan bir şey öğrenirse yontma taş devrini yaşamadan buraya atlayabilir. Tamam mı? Şöyle düşünün, bugün birçok belgeselde görüyoruz. Hala böyle ilkel tarzda yaşayan kabileler var. Şimdi biz o kabileden bir kişiyi alıp günümüze getirirsek, günümüzdeki insanlar gibi giydirirsek ki böyle de videolar var. Şimdi o adamı gündelik hayatımıza alıştırırsak ne olur? Arada orta çağ, değil mi? Yeni çağ atlayıp bak bugüne yakın çağa geldi. Değişir onun da hayatı. Bunun gibi arada devirler atlanabilir. Bu bilgiyi birazdan kullanacağız. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi kabanın arkadaşlar diğer adının eski olduğunu yazın. Daha sonra yontma taşın orta olduğunu yazın arkadaşlar. Orta taş devri. Cilalı taşın da yeni taş olduğunu yazın. Sonra diğer bilgilerini doldurun. Yani eskiye paleolitik, ortaya mezo dedik. Mezopotamya ortaydı. Ve yeniye de e, Niv'den dolayı neo dedik. Tamam. Şimdi içeriğine bakıyoruz arkadaşlar. Kabataş. İşte o paleolitik eskiye bakıyoruz. Buzullarla kaplıyız arkadaşlar. Genelde buzullar var ve insan oğlu bakın nerelerde yaşayacak? Mağaralarda yaşayacak. Mağara yaşamını göreceğiz. Sığınabildiği yere sığınacak insanlar. Göçebe yaşayacaklar. Az önce konuştuğumuz gibi önce göçebe sonra yerleşik hayata geçecektik ya. Şimdi göçebe hayat tarzındayız. Ve ardından ne görüyoruz diğer özellik? Avcı ve toplayıcı. Doğada ne buluyorsa yemeye çalışacak. Bunun için organize olması lazım. Kalabalık gruplar halinde gezmeleri lazım. Saldırgan hayvanlar var. Bunları avlayabilmek için birlik olmaları lazım. O yüzden birlikte bir yaşam sürecekler. E bizim ülkemizde de bunun yeri yok mu? Var. İstanbul'daki Yarımburgaz Mağarası. Çok önemli bir yer arkadaşlar. Kabataş dediğimiz bu paleolitik dönemin e, böyle hayat tarzının görüldüğü bir mağaradır. Yarımburgaz Mağarası. Antalya'da Karain, Beldibi, Belbaşı gibi mağaralarda bunlardan bazılarıdır. Yani bakın ülkemiz aslında paleolitik döneme de ev sahipliği yapmıştır. Burada da bazı dönemlerde bazı insanlar yaşamıştır arkadaşlar. Unutmayalım. Yontma taşa geçelim. Bir şey diyeyim. Şöyle sizce çok kesin sınırlarla ayırmak mümkün mü bu dönemleri? Yani hani bir anda tellal çıkıp eski taştan orta taşa geçtik diye bir duyuru var mı sizce? Yok, bunu biz yapıyoruz. Bu ayırmayı biz yapıyoruz ve bundan dolayı bunların özellikleri birbirine benzer genelde. Birkaç özellik vereceğim, daha iyi oturacak. Bakın yine buzul çağı ortak. Yine mağara yaşamı, mağara resimleri, avladıkları hayvanları mağara duvarlarına çiziyorlar. Hani sen bugün yemek yerken paylaşıyorsun ya storylerde.
O da mağara duvarına çiziyor. Anlatabildim mi? Yani insanoğlunun bir şeyleri paylaşma, aktarma ihtiyacı hep var. Ya da bir sanat yapma ihtiyacı hep var. Bu insan o duvar resimlerini yaparak insanlığın ne yapmıştır? İlk sanatsal ürünlerini vermiştir. Yine göçebe, yine avcı toplayıcılık. Aslında şunu görüyorum. Yontma taşın kaba taştan, yani mezolitiğin paleolitikten çok da büyük bir farkı yok. Önemli farklarından biri, orada kesici delici olarak taş aletler kullanılıyordu. Şimdi daha da ucu sivriltildi. Daha delici, daha kesici olmaya başladı. Daha can atı-, acıtıcı olmaya başladı. Avcılığı biraz daha geliştirici olmaya başladı. Tamam mı? Bakın insan oğlu üretmeden duramaz arkadaşlar. İlla bir şey yapmak ihtiyacı hisseder. Şimdi tamamen gerçekten bakın yeni bir döneme geçiyoruz. Yeni taş denmesinin sebebi gerçekten yepyeni bir dönem. İnsanoğlunun o paleolitik ve mezolitik dönemdeki hayat tarzı cilalı taşta çok net bir ayrıma gidecek. O da nedir arkadaşlar? İklim yumuşadı. Irmak kenarlarına evler yapıldı. Yerleşik hayat başladı. Çünkü tarım da başladı arkadaşlar. Tarım yapılıyor ya. Ya bu bir devrim. Zaten yeni müfredatta tarım devrimi diye geçiyor. Bu yepyeni bir şey arkadaşlar. İnsanoğlu elbette ki kendi bir şeyler üretti tamam, ama şimdi yiyeceğini üretecek. Evet, eskiden doğaya bağımlıydı, şimdi doğaya hükmetmeye çalışacak. O yüzden tarım var arkadaşlar. Tarım tüketici yapıdan üretici yapıya geçildiğinin göstergesi. Evler birbirine bitişik, bahçeli, tarım var, kendi yeri var, tamam mı? Bunu yapacak. Çalışacak, uğraşacak. Hani o kulübelerden, o mağaralardan çıktılar, artık böyle bahçeli evlere geçtiler. Tamam mı? Hayvancılık yapılması daha da kolay olacak. Evcilleştirilecek, e, dokumacılık gelişecek. Bitki liflerinden giysiler yapacağız. Daha bakın farkındaysanız gerçekten yeni bir dönem. Yeni taş dönemi dememizin adı, denilmesinin sebebi gayet açık oluyor o yüzden. Ama şimdi buraya da bir dikkat. Ben bir şeyleri üretiyorum. Burası benim dedim, benim oldu. Kim var? Devlet yok ki. Devlet kurumu yok o dönemde. Sana bunu verdiğimi tamam tasdik ediyorum denen bir belge yok ki. Buraya geldi, kondu, bu onun oldu. E bu adam tarım yapıyor. Artı ürün elde ediyor. Artı ürün ne yapar? Elinizde düşünün bir telefonunuz var. Bu telefondan üç dört tane daha elinize geçti. İlk düşüneceğiniz şey satayım.
Artı ürün satılmaya müsait. O zaman ne yapacaksın? Artı ürün varsa ticaret yapacaksın. Ticaret varsa etkileşim kurarsın. Ama e, sen satacaksın. Sen biraz böyle güzel mal mülk edineceksin. O zaman sınıf farklılıkları ortaya çıkacak. Ve sen hatta efendi olacaksın, birileri köle olacak. O yüzden bu sınıf farklılıklarını da ortaya çıkaracaktır arkadaşlar. Seramik sanatı ve tekerlek de yine bu dönemde önemli icatlardan biri olacak. Şimdi biraz mantığı oturttuk mu arkadaşlar? Yani avcı toplayıcılık paleolitik, mezolitikte, neolitikte artık avcı toplayıcılığı yavaş yavaş terk edip yerleşik hayata geçiyoruz çünkü tarım var. Peki bu dönemlere özgü arkadaşlar biraz konuşalım. Mesela Konya'da Çatalhöyük. Bak yer isimleri de soruyorlar ha. Çok dikkat. Konya'da Çatalhöyük çok önemli bir yerleşim alanı. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde. Unutmuyoruz. Diyarbakır'da Çayönü. Bakın bu isimler var ya, ayrıca bir kağıda not etmeniz gereken isimler ha. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar burada da en eski tarım üretim merkezlerinden biri oluyor. Hatta Anadolu'daki ilk köy yerleşimi Diyarbakır Çayönü'ndedir. Gelelim Şanlıurfa'ya. Burada ne var? Göbekli Tepe var. Hepimizin hemen hemen bildiği bir bölge. Şimdi tabii bazı özellikleri hala araştırılıyor. Şimdiki genel kanaat dini ve ayin yapılan, dini ve törenlerin ve ayinlerin yapıldığı bir yer olduğu düşünülüyor. Milattan önce on iki bin yıla ait. Yani günümüzden arkadaşlar aslında şöyle. Günümüzden on iki bin yıl öncesine ait. Milattan önce on bin yılı diyelim, daha doğru olur. Dolayısıyla burada neler var? T şeklinde böyle dikili taşlar var. Bu taşlar ve duvarlar var. Bunların da biraz böyle ibadet için burada toplanıldığı bilgisi var arkadaşlar. Etrafının da birçok yerinin böyle olduğu düşünülüyor. Bakalım araştırmalar devam ediyor. Ama benim burada öğreneceğim ne hocam? bir. Konya'da Çatalhöyük. Bunu bileceksin. iki. Diyarbakır'da Çayönü. Bunu bileceksin. Urfa'da Göbekli Tepe. Bunu bileceksin arkadaş. Bunu bilmeden sınava lütfen girme. Şimdi kalkolitik çağ dedim ama işte o taştan bakıra, yani o taş aletlerden madeni devre geçiş dönemidir. Yavaş yavaş insanların yaşantısı zaten değişiyordu arkadaşlar. Ama bizim odaklanacağımız yer biraz daha maden devri olacak. Bakın burada bakır var. İlk bulunan, ilk kullanılan, en kolay işlenen, en çok bakır kullanılmış arkadaşlar. O maden işte bakır. Altın ve gümüş daha sonra da eklenmiştir yanına. Ama bakır en çok kullanılan ve kolay bükülen, daha kolay işlenen bir maden. Şimdi bakırla kalayı karıştırmış insanoğlu biraz daha dayanıklı olan tuncu bulmuş. Bu mana, manada baktığımızda ilk madeni silahları üretmeye başlayacaklar. Şimdi Yazı bazı dönemlerde arkadaşlar her yerde aynı anda kullanılmamış. Bu dönemlerin sonuna doğru Anadolu'ya geldiği düşünülür. Demir devrine bakalım. Bu da en son kullanılan ve en nedir? En dayanıklısıdır arkadaşlar. Şimdi düşünsenize, hani dedim ya az önce, bir grup işte eski taşı yaşarken diğer orta taşı yaşayabilir. Düşünsenize siz bakır dönemini yaşayan bir A topluluğusunuz. Aynı dönemde birileri B topluluğu, o da demiri yaşıyor. Savaşsa kim kazanır? Değil mi? Büyük oranla demiri kazanan, e, demiri kullanan kazanır. Çünkü daha dayanıklı, daha böyle tahrip gücü yüksek, elinde büyük ihtimal silahları vardır arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi bu dönemin arkadaşlar biraz özelliklerine bakalım. Şöyle demiştik dersin en başında. Bu dönemler kullanılan araç ve gereçlerin niteliğine göre isimlendirilir. Hani dedim ya işte taşı kullanıyorsa taş devri, madeni kullanıyorsa maden devri. Hatta ne dedim? Madeni bile kendi içinde ayırmıştı. Değil mi? İşte bakır, tunç, demir. O da kullanılan madene göre. Şimdi dönemlerin yaşanma süreleri, başlama ve bitiş zamanları bölgelere göre farklılık gösterir. Ne demek istiyorsunuz hocam? Arkadaşlar az önce ne dedim? Mesela İstanbul'da Paleolitik döneme ait Yarımburgaz mağarası var. Bir de Antalya'da Beldibi, Belbaşı gibi, Karain gibi mağaralar var. Şimdi Yarımburgaz mağarası İstanbul'da yaşanan, belki ben Paleolitik dönemi bitirdim. Belki Antalya'daki devam ediyor, biliyor musunuz? Yani ikisinin aynı anda başlayıp aynı anda bitme gibi bir şey yok. Bu şey gibi düşünmeyin. Hani biz hep şeyi anlatırız ya, İstanbul'un fethi, işte Orta Çağ bitti, yeni çağ başladı. E Avrupa'da diyor ki hayır, başka bir gelişmedir yeni çağın başlangıcı. Yani her yerde aynı anda başlayıp aynı anda bittiği düşünülemez. Bu da öyledir aslında biraz. Yani ben İstanbul'da Yarımburgaz mağarasında hala, bu sefer tersini düşünelim. Hala ben Paleolitik devri yaşarken belki Antalya'daki topluluk kendini geliştirdi, yontma taşa, belki biraz daha geliştirdi, cilalı taşa geçti. O yüzden aynı anda başlayıp aynı anda bitmez. Günümüzdeki ilkel kabilelerle bizi örnek vererek biraz daha aklımıza yaklaştırmaya çalışmıştım. Arkadaşlar işte göç, savaş, ticaret gibi etkileşim var. İşte bu dönemlerde bazı devirler atlanarak bir sonraki devre geçilebiliyor. Bakın bir örnekle bunu çok güzel anlayacağız birazdan bir soruyla. Ama bunu da unutmayın. Yani az önce dediğim gibi Antalya'da yaşayan topluluk arkadaşlar belki gidecek farklı bir bölgede C bölgesindeki bir toplulukla karşılaşıp belki direkt Paleolitik'ten, yani eski taştan, belki direkt C, D, C şehrinde de ya da işte bölgesinde de cilalı yaşanıyorsa direkt oraya atlayacak. Neolitiğe atlayacak. Aradaki şeyi e, mezolitiği es geçecek. Tamam? Böyle yapılabilir.
Şimdi bir soru var dedim ya, o soruda bir ayrıntı da söyleyeceğim. Bazı ipuçları bize aradaki devrin atlandığını da gösterebilir. Birazdan bakacağız. Şimdi tarih öncesi dönemler ilk önce Sümerlerin çivi yazısını icadıyla bulmasıyla sona eriyor. Anadolu'ya da dedim ya Tunç devrinde ya da sonlarına doğru yazının geldiği düşünülüyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın sorumuza bakacağız. Bu çok güzel bir soru. Şimdi yukarıdaki veriler dikkate alındığında bu kazı bölgesi için yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Şimdi biraz kötü bir örnek vereyim mi size? Yani iç açıcı değil. Şöyle arkadaşlar, hepimizin büyüklerine Allah uzun ömürler versin ama şimdi biliyorsunuzdur belki mezarlarda e, ölüler en altı şimdi gömülüyor ya, sonra üstüne biri daha gömülebilir aileden. Ama bu sonraki dönemlerde olacaktır. Biraz zaman geçince. E şimdi ilk vefat eden altta, sonraki üstte. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eski yaşanan altta kalır. Üste doğru geldikçe yeniye gelirsiniz arkadaşlar. Yani ben burada ne demek istiyorum? En önce yaşanan neydi? Taş devriydi, doğru mu? Şimdi taş devri toprağı kazmaya başlarsak taş devri mi üstte olur yoksa maden devrine ait eşyalar mı? En son yaşanan ne? Maden. O zaman maden en üstte olur. Maden de kendi içinde en son yaşananı demir, sonra tunç, sonra bakır. İlk yaşanan bakır olursa madende bakır en altta olur. Taş anlamında baktığımızda cilalı taş, sonra arkadaşlar yontma taş ve en sonda, en son dedim de kazarken en son rastlayacağım, kaba taş. Yani en önce yaşanan kaba en altta olur. Şimdi bu anlamda bir bakalım sorumuza. Bakın burada kalkolitik çağ, yani cilalı ile bakır arasındaki döneme ait olanı bulmuş. Kalkolitik, tamam mı? Bu bir kalsın. Bakın kalkolitikten sonra neye geçmiş? Bakıra. Şu anda tarihsel süreç doğru gidiyor. Bakırdan sonra ne geliyordu? Tunç. Yukarı çıktıkça daha yeniye rastlıyorum. Doğru. Tunç'tan sonra ne geliyordu? Demir. Bu da doğru. Ve insanoğlu yazıyı bulup tarihi çağlar başlamadı mı? O zaman ilk çağ kil tabletler var. Buna da rastlanır. Bak şu an tarihsel sıralama doğru. İyi gitti. Şimdi avcılığın önemini kaybederek tarım ön plana çıktı mı? Evet. Çünkü kalkolitik çağda arkadaşlar şu bölgede tarım yavaş yavaş e, yukarı çıkmaya başlamış. Üretim başlamıştı. Yerine avcılığın yerini almıştı. Buna ulaşırım. Çünkü kalkolitik, tunç bak burada e, tarımın olduğu dönemler. Maden devri sırasıyla mı yaşanmış? Ne dedim? Şimdi sırasıyla bakır, tunç, demir yaşanır. E, en altta da maden için konuşuyorum. Bakır, tunç, demir olacak. E, bakır, tunç, demir. Bak bu da yine ne olmuştur? O sırasıyla yaşanmıştır. En üstte bakalım. İlk çağ yani yazı var. İlk çağ diyorsa yazı vardır.
E tablet dedi zaten. Tablet yazılı belgedir. O zaman yazılı belgeye de rastlanmıştır. Cevabım da bu yüzden ne olacak? bir, iki, üç olacak. Ben şimdi size burada bir şey söyleyeceğim. Bakın. Her şeyi siliyorum. Her şeyi alalım şöyle. Mantığımızı şöyle yapalım. Şimdi diyelim ki bakırı yaşamış. Toprağın altından bakırı bulmuş. Tuncu bulmadan demiri bulmuş. Tamam mı? Altta da taş devrine ait bir şeyler olsun yine, fark etmez. Bakırdan sonra tunç bulunması gerekirken tunç yoksa demire geçmişse ben bu bölge insanı için ne söyleyebilirim? Diyeceğim ki bir üst uygarlıktan etkilenmiştir. Yani kendi kendine bakırdan sonra tuncu yaşaması lazımdı. Demek ki kendi kendine yaşamamış, bakırdan sonra demire geçtiğine göre bir etkileşim kurmuş arkadaş. Buradan bunu anlayacağız, tamam mı? O yüzden bu sorularda lütfen buna dikkat edelim. Çağların son tekrarımı yapıyorum. Sırasıyla yaşanma zorunluluğu yok arkadaşlar. Böyle bir kendinizi şeye sokmayın sınav anında. Ya ben bu sıralamayı biliyorum. Taştan sonra maden gelir. Taş da işte eski, orta, yeni, e, bakır, tunç, demir. Bunlar sırasıyla yaşanmak zorunda demek. Aa, hayır işte. Değil. Sırasıyla yaşanma zorunluluğu yok. Ya eski taştan adam belki şunları şunları yaşamadan bakır dönemini yaşayan bir toplulukla karşılaşsa buradan bunu atlayacak ya. Anlatabildim mi? Daha gelişmişe doğru gidecektir. İnsanoğlu sürekli tekamül dediğimiz daha böyle olgunlaşmaya, gelişmeye doğru giden bir süreç yaşayacak o yüzden. Evet arkadaşlar, varsa anlamadığınız sorabilirsiniz. Kitabımızda da ilgili bölümlerin sorularını mutlaka çözün. Hepsinin yine YouTube'da çözümü var zaten. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.